İzin istemek. Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا ف۪يهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ وَاِنْ قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Eğer o evlerde bir kimse bulamazsanız, size izin verilmedikçe oralara girmeyin. Size kabul edemiyoruz, dönün denirse hemen dönün. Bu sizin için daha nezih bir davranıştır. Allah bütün yaptıklarınızı bilmektedir. Evet, ayet-i kerime misafirlik adabından bahsediyor. Bir yere gittiğimiz zaman eğer ev sahibi müsait değilse, alamayacağını beyan ederse, kesinlikle darılmadan, gücenmeden geri dönmemiz isteniyor. Zaten günümüzde telefon var, haber vermek mümkün. Habersiz gitmemek lazım. Eğer gitmişsek, orada işimiz olduğu için onu da görmek istiyorsak, müsait olup olmamasına göre durumumuzu ayarlamamız gerekir. Müsait değilse o zaman gücenmeden geri dönmek lazım. Hadis-i şerif An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El istizanu thelâth fe in uzine leke ve illa ferci'. Sadaka Resulullah. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İzin istemek üç defadır. İzin verilirse girersin, verilmezse geri dönersin. Dua. Rabbimiz, şüphesiz ki sen gizlediğimizi de açıkladığımızı da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Amin. Fetva, velisiz kıyılan nikah geçerli midir? Hanefi mezhebindeki hakim görüşe göre akıl baliğ olan kadın aynen erkek gibi velisinin aracılığına ihtiyaç duymaksızın evlenebilir. Ancak dengi olmayan bir erkekle evlenmişse velisi bu evliliği feshettirebilir. İmam Muhammed'e göre ise evliliğin geçerliliği için velinin onayı da şarttır.
Hanefilerin dışındaki mezheplere göre ise ister kız olsun ister dul, bir kadını ancak velisi evlendirebilir. Ayrıca velinin daha önce hiç evlenmemiş olan kızı evlendirmek için ondan izin alması gerekmez. Velayeti altındaki kadının dul olması halinde ise veli ancak ondan izin alarak evlendirebilir. Bu mezhepler velisiz nikah olmaz hadisini ve benzeri hadisleri mutlak olarak değerlendirmekte ve kızların rızaları alınsa bile sadece velileri aracılığıyla evleneceklerini söylemektedirler. Hanefilerse bu hadisleri tam ehliyetli olmayan kız ve kadınların ancak velileri aracılığıyla evlenebilecekleri şeklinde yorumlamaktadırlar. Evlilikte velayet kurumunun ön plana çıkması, hayat boyu birlikteliği başlatacak olan evlilik akdinin gerekli araştırmalar yapılarak mümkün olduğu ölçüde sağlam temellere oturtulması, telafi edilmesi ve geri dönülmesi imkansız olan hataların önceden görülmesi ve önlenmesi, bir yönüyle de evlenecek tarafların aileleri arasında kaynaşmanın kolay sağlanması gibi hedeflere yöneliktir. Sonuç olarak evlilik ciddi bir müessesedir. Dolayısıyla nikah kıyılırken velilerin izni alınmalıdır. Velinin izni alınmadan kıyılan nikah her ne kadar bazı İslam alimlerine göre geçerliyse de taraflar evlenirken Hazreti Peygamber'in yukarıda zikredilen hadisini dikkate alarak velilerin iznini alma cihetine gitmelidirler. Evliliğe engel ahlaki, dini ve sosyoekonomik bir engel yoksa velilerin yetkilerini kötüye kullanarak zorluk çıkarmamaları gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.